Herkese merhabalar. Yeni serimiz olan Ünlüler hangi parfümü kullanıyor? Bunları inceleyeceğiz. Açıkçası bayağı hem yabancı kaynaklara bakıyorum hem Türkiye'de de bunları paylaşan birileri var mı onlara da baktım ama genellikle yabancı kaynaklardan çok daha fazla çeşit buldum. Türkiye'de sanırım çok fazla böyle bir içerik yok. YouTube'a hiç bakmadım. Böyle biraz TikTok'ta gezindim. Hani çok da fazla veriye ulaşamadım açıkçası. Hani çok bariz ünlülerden paylaşımlar yapmışlar. Biz de başlangıçta biraz daha çok bilindik kişilerden başlayıp daha sonra işte hani Türk ünlülerine de geçeriz. İşte yine böyle global oynayan ünlülere de geçeriz falan. Şu anda böyle hani çok aşina olduğumuz yabancı ünlülerin kullandığı parfümlerden bahsetmek istiyorum. Bakalım bu bildiğimiz, yüzlerine aşina olduğumuz kızlarımız, kadınlarımız neler kullanıyorlarmış. Neler kullandıklarını inceledikçe bayağı hoşuma gitti. Yeni parfümlerle karşılaştım. Belki de bildiğim markaların hiç bilmediğim parfümlerini öğrenmiş oldum. Bunların hepsini beraber inceleyeceğiz. Çok da uzun tutmamaya özen göstereceğim. Bugün toplamda beş isimden bahsedeceğim. Hemen videoya geçelim. İlk ünlümüzle başlayalım. Bunun bir tane kullandığı parfümüne ulaştım. Adele Hypnotic Poison. Açıkçası ben Adele şarkılarını çok seviyorum. Sürekli sürekli dinliyorum. Hatta en sevdiğim yabancı şarkıcılardan bir tanesi olabilir kendisi. Sesi çok güçlü, kendisi çok güçlü, sahnesi çok güçlü. Adele'le ben bu kokuyu çok bağdaştırdım. Ne kullandığını bilmesem Adele'in, gizli tutsa Hypnotic Poison böyle kafamdan kesinlikle geçerdi. Onun tarzına çok uydurdum. Biraz daha böyle heybetli bir kadın. Çok güçlü bir enerjisi var, çok da güçlü bir sesi var. Hypnotic Poison'da bana oldukça güçlü bir koku geliyor yani. Hypnotic Poison Hindistan cevizinin, vanilyanın çok güçlü olarak işlendiği bir parfüm. Ben Hypnotic Poison'ı beğeniyorum. Bayağı da hoşuma gidiyor. Özellikle üst notalarda zaten açılışını kayısı ve Hindistan ceviziyle yapıyorum. Siz buram buram bence Hindistan cevizini alıyorsunuz. Orta notalarda yasemin, müge çiçeği, gül oluyor. Alt notalarda da acı badem, sandal ağacı, vanilya ve misk var. Ee, biraz ben Hypnotic Poison özellikle orijinalinde acı badem notası artık kaldıktan sonra biraz beni rahatsız ediyor. O beni çok tıkıyor. Yani parfümlerde kavun notasını, acı badem notasını ve çok da fazla yeşil notaları sevmiyorum. Karpuz notasıyla da çok iyi anlaşamıyorum. Çok da fazla övgü aldım parfümlerden bir tanesi benim Hypnotic Poison. Ve bence Adele'le de çok yakışıyor. Hypnotic Poison sizin için oldukça pahalı geliyorsa hemen muadil markalardan birkaç öneri de yapayım sizler için. Bargello'sunu kullandım yüz doksan üç. Bence gayet başarılıydı. Orijinaline göre daha hafifti, biraz daha genel beğeniye uygundu ve çok da fazla iltifat aldığım parfümlerden bir tanesiydi. Daha orijinaline yakın istiyorsanız Muscent önerebilirim. Muscent'le birlikte Beliga da iyi bir alternatif olabilir bunun için. Bu markadan kullanmadım ama çok iyi yaptıklarına emin olduğum bir marka da Louis Francois. Bence gayet kült ve başarılı bir şekilde yaptıklarını düşünüyorum bu markanın da. Bu dört markadan bakabilirsiniz. Bütçenize uygun olan bir markadan da alabilirsiniz kendisini. Çok denemek istiyorsanız ya da çok seviyor ve hangi markadan alacağınızı bilmiyorsanız ben bu markaları öneririm. İkinci ünlümüze geldik. Bu da Taylor Swift. üç tane parfümüne erişebildim ben. İlki Tom Ford Santal Blush. Bu parfümün hemen notalarına baktığımda baharatlı bir açılış yaptığını görüyoruz. Baharat ve tarçın, kimyon, güzel bir parfümü diye benim şaşırdığım bir parfüm açıkçası. Devam ediyorum. Çemen otu ve havuç tohumları.
Çok enteresan bir parfüm. Taylor Swift bence çok güçlü seslerden bir tanesi. Çok böyle ağır parfümler kullanmıyormuş gibi bir vibe var. Hani ben Taylor Swift'in yanına böyle otursam sanki böyle çiçeksi, belki böyle odunsu notalarla karıştırılmış parfümleri alırım gibi hissediyordum. Bu parfüm de dediğim gibi baharat, tarçın, kimyon, çemen otu ve havuç tohumlarıyla açılışı yapıyormuş. Orta notalarda daha ylang ylang, yasemin ve gülle daha çiçeksileşiyor. Bu parfümü hiç koklamadım daha önce ama açılışıyla beni kesinlikle çok rahatsız edebileceğini düşündüğüm bir parfümmüş gibi hissettiriyor. Çünkü çok fazla baharatlı, çok tarçınlı, kimyonlu açılışları sevmem. İkinci kullandığı parfüm Escada Moon Sparkle. Bu parfümümüzün de hemen şişesini yanda görüyorsunuz. Biraz böyle bir Taylor Swift havasını ben şişeden sezdim. Çünkü ona baktığımda mavi ve mor renkler benim kafamda canlanıyor kesinlikle. Bu parfümümüzün de üst notalarında bergamot, karabiber, portakal ve zencefil varmış. Bakın yine karabiberli bir baharat notasını görüyoruz. Orta notalarda da menekşe ve vodka varmış. Alt notalarda da sedir ağacı, vetiver ve güve otu var. Bence güzel de olabilir, tıkayabilir. Böyle biraz arada kaldığım bir parfüm oldu bu. Orta notalarda vodka olması biraz böyle parfümü unisex kategoriye de sokabilir ama çok farklılaştırabilir. Biliyorsunuz genellikle böyle likör, alkol notaları kadın parfümlerinde erkek beğenisine çok daha uygun oluyor. Yani çok daha fazla beğeniyorlar. Bu bence Taylor Swift'in biraz daha tarzına uyuyor diyebilirim. Özellikle bence konser çıkışlarında bu parfümü kullanıyor olabilir. Üçüncü parfümümüz de yine Taylor Swift'in Tom Ford Tobacco Vanille. Ne kadar favorisi bilmiyoruz ama ben bu üç parfümü görebildim. Bu parfümümüzün de gerçekten çok ağır bir parfüm. Bu parfüme biraz daha hakimim açıkçası. Notalarında tütün yaprağı var, tütün çiçeği var, zencefil var ve baharat notaları var. Yani gerçekten çok ağır bir parfüm. Beni oldukça tıkayan bir parfüm. Ben çok fazla bu parfümü sevmiyorum. Zaten unisex bir parfüm bu da. Kadınlara çok fazla yakıştırmadığım bir parfüm. Taylor Swift'te de hiç bağdaştıramadım. Hani bunu Adele kullansa belki diyebilirim ama Taylor Swift'in ben tarzına hiç uymuyor gibi hissettim. Ama kendisi herhalde Tom Ford markasını, parfümlerini oldukça fazla seviyor. Bu üç parfümüne ulaştım Taylor Swift için. Geldik üçüncü ünlümüze. Bu da Victoria's Secret meleklerinden Gigi Hadid. Bu Armani Acqua di Gioia. Umarım öyle okunuyordur. Gigi Hadid bir programa katılıp ya da bir video çekip benim favori olan parfümüm şu şu diye sanırım bariz bir şekilde bir yayın yapmamış. Fakat çektiği bazı Vogue videolarında herhalde arkadaki gözüken o parfüm şişe standlarında en önde duranları işte hayranları alıp bu parfümü sanırım çok fazla seviyor diye paylaşım yapmışlar. Ben de oradan bu verilere ulaştım. Hangisi en favorisidir ya da hala en favori parfümü bu mudur bilmiyorum. Bu parfümümüz nasıl kokuyor bizim? Nane, limon, orta notalarında su yasemini, su zambağı, işte dip notalarında sedir ağacı ve esmer şeker var. Açıkçası çok ferah, artık diplerde de biraz daha tatlılaşan, çok fazla yormayan, çok ferah bir parfüm. Bence Gigi'nin tarzına da uyduğunu düşünüyorum bunun. Belki de günlük olarak biz kendisinden bu kokuyu alabiliriz. İkinci parfümümüz, açıkçası bu parfüm çoğu ünlünün İşte videolarında arkada gözüken ya da bariz kendisine çok favori olduğunu söylediği bir parfüm. Marc Jacobs Daisy parfümü. Bunun dışı tasarımını belki de aşinayız. Ben açıkçası çok fazla yerde görüyorum bu parfümü. Üst notalarında menekşe, greyfurt ve yabani çilek var. Orta notalarında gardenya, menekşe ve yasemin var. Dip notalarında beyaz odunlar, vanilya ve misk var. Bence genel beğeniye çok uygun olan bir parfüm. Gigi'ye de yakıştırdığım, aslında herkese yakıştırdığım bir parfüm bu. En başarılı muadili bence Muscent bunun. E, Muscent de bunun hemen kodunu buraya yazıyorum. Bu parfüm Muscent'te gerçekten çok başarılı. Gigi Hadid'in diğer sevdiği bir parfüm Lancome Idole. Açıkçası yine bu da bence Gigi'nin tarzına çok uygun bulduğum bir parfüm. Hatta Taylor Swift'e de bence çok yakışıyor. Yani sarışınlara bence bu parfüm çok yakışıyor. Esmerlere, çok böyle koyu kumrallara ben bu parfümü çok yakıştırmıyorum. Çünkü bence hiç belli olmuyor. O ten bence hemen o kokuyu emiyormuş gibi geliyor. Mesela ben kendime de çok yakıştırmıyorum. Idole biraz daha böyle ilkbahar ve yazın gündüzleri kullanabileceğiniz, konforlu, yormayacak, çevrenizi de yormayacak bir parfüm. Gençlere de çok yakıştırıyorum bu parfümü. Üst notalarında limon, biberiye ve bergamot var. Orta notalarında nane, mersin ve vanilya var. Alt notalarında amber, fesleğen ve sümbül var. Burada açıkçası ben nane notasını da parfümlerde çok sevmiyorum. Fesleğen kokusunu da çok fazla sevmiyorum. Benim için çok daha böyle yeşil kaçıyor sanki bu kokular. Ben bunun Bargello çeşidini kullanmıştım. Çok da fazla memnun kalmamıştım. Kalıcılığı falan bayağı düşüktü benim için. Beliga benzeri daha başarılı. Çok idol bağımlısıysanız Beliga'dan almanızı tavsiye ederim. Diğer bir parfümde neyi çok sık kullanıyormuş? Scandal, So Scandal parfümünü de Gigi Hadid beğenerek kullanıyormuş. Scandal parfümümüz zaten oldukça tatlı kokan, kendini belli eden, genel beğeniye yine uygun olan, hafif değil daha böyle orta ağır parfüm diyebileceğimiz, içerisinde bal içeren bir parfüm. Tatlı parfümler sevenlerin de yine genel beğenisine uygun olduğunu düşündüğüm bir parfüm. Ben de seviyorum. Scandal için Louis Francois gayet güzel. Beliga markası gayet güzel. E, Muscent markası da gayet güzel. Muscent artık çok pahalı olduğu için onu en son sayıyorum. Bu üç marka gayet güzel. So Scandal'a geçersek burada bergamot, portakal çiçeği, gül, mandalina, armut ve yıldız anason var. Orta notalarda sümbül teber var. Mor zambak, yılan yılan, zencefil, orkide ve mürdümeriği var. Alt notalarda da sandal ağacı, amber, tarçın, misk ve vanilya var. Açıkçası bence normal Scandal'a göre çok daha farklı bir parfüm. Evet, temel bir D N A'sını içeriyor mu? Evet içeriyor ama çok daha böyle tatlı parfümdense böyle odunsu notaların, çiçeksi notaların, daha vanilyanın hakim olduğu, çok daha karışık ama farklı ve imza koku olmaya yakışan bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Gigi eğer böyle gece dışarı çıkıyorsa, bu parfümü de sıkıyorsa ben kendisine çok yakıştırırım. Ama günlük olarak kullanıyorsa bence o ten renginin, o sarışınlığının bir tık önüne geçen bir parfüm olduğunu da düşünüyor olabilirim. Bu parfüm ben Scandal'a göre çok daha fazla beğeniyorum. Çok da güzel bir parfümdür. Hangi markada benzerleri var?
Bilmiyorum ama şöyle bir araştırma yaptığımda zaten yanlara hangi markalardan bulabileceğinizi de kodlarıyla birlikte yazacağım. Çok güzel bir parfüm. Yine böyle sonbahar ve kışın kullanılabilecek, geceye de çok uygun olan çok dişi bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Geldik dördüncü ünlümüze, Hailey Bieber. Hailey açık bir şekilde hangi parfümü çok sevdiğini bir videosunda söylüyor. O parfümde Narcotique Ex Nihilo Fleur. Ee, evet, harika bir Fransızca gerçekten. Lütfen telaffuzlarıma takılmayın. Zaten parfümlerin isimlerini de yanlara ekliyorum. Bu parfüm yine çok risksiz, temiz. Hem kendi kişinin kendisini hem de çevresini yormayacak. Çok kalıcı değil ama genel beğeni de uygun olan, biraz daha orta yaş diyebileceğim ama temiz kokmak isteyenlerin yine her yaş kullanabileceği bir parfüm. Hani Hailey'e baktığımızda çok daha böyle bir clean girl vibe'ı görüyoruz. Zaten hatta bu tanımı da kendisi çıkardı sanırım, yanlış da olmasın. Açıkçası ben kendisini çok beğeniyorum. Makyaj tarzını çok beğeniyorum. O cilt bakım videolarını genellikle çok fazla seyrediyorum. Yani bilmiyorum, kendisini beğeniyorum ben. Bu parfümü söylediğinde açıkçası ben kişiliğiyle, kimliğiyle çok uyumlu buldum. Yani Hailey'e böyle yaklaştığınızda, sarıldığınızda çok böyle Hypnotic Poison'lar, ne bileyim So Scandal'lar gibi bir parfüm bence alamazsınız. Daha böyle temiz, berrak, işte çiçeksi notalar, daha ferah notalar, deterjanımsı bu ten kokuları dediğimiz, işte Glossier You dediğimiz belki de bu kokuları alabiliriz. Yani Hailey'e baktığımızda Hailey temiz kokuyordur. Hailey'nin parfümü onun önüne geçemez gibi bir imaj çiziyor bence kendisi. Bu parfümün de üst noktalarında bergamot, liçi ve osmantus var. Orta notalarında yasemin, frezya, şakayık ve portakal çiçeği var. Ofis ortamına çok uyan, genel böyle çekim ortamlarına çok uyan, buluşmalara çok uyan, ilk buluşmalara falan bence kesinlikle bu parfüm çok güzel olur. Hangi markalardan bulabiliriz? Yine yanlara ekleyeceğim. Aynı zamanda bahsettiğim parfümler ve hangi markalardan bulabileceğinizi de aşağıda açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Bu parfüm bu şekildeydi. Bariz bir şekilde bu parfümü sevdiğini zaten Hailey ablamız söylüyor. İkinci parfümümüz de New York Times Bond No dokuzdan geliyor. Parfüm markası Bond nine markası. Umarım böyle okunur. Ben Bond dokuz diyorum. Türk. <laughs> Direkt Türk gibi. Şöyle bu parfümün ben Success is the Essence of New York parfümünü çok seviyorum. Hatta Beliga'da direkt bu parfümü koklamıştım. Hiç vazgeçemeyeceğim, koleksiyonumda hep olmasını isteyebileceğim bir parfüm. Çok hoş, çok güzel. Direkt böyle New York canlanıyor bence kafanızda. Işıl ışıl ve lüks bir parfüm. Bu marka gerçekten farklı parfümler de çıkartıyor. Genel beğeniye uygun birkaç böyle parfümü var. Ama böyle imza koku arıyorsanız bence bu markada çok bariz bir şekilde imza koku bulabileceğiniz parfümler olduğunu düşünüyorum. Bence şişe tasarımları da çok tatlı. Böyle cıvıl cıvıl koleksiyonunuza durduğunuzda dikkat çekecek parfümler yapıyorlar tasarım olarak. Bu parfümümüzün üst notalarında tonka fasulyesi, ut özü ve gül varmış. Orta notalarında kehribar, Hindistan cevizi, mor orkide ve patchouli var. Alt notalarında da meşe yosunu, sandal ağacı, deri ve misk var. Çok farklı olduğunu düşündüğüm Listeme eklediğim muhakkak işte bu bulduğum markalardan da hangi markalarda bu parfüm varmış kenarlarda göreceksiniz. Bu parfüme mesela listeme ekledim. Ben bu parfüme bir şans vermeyi düşünüyorum. Bence Hailey Bieber'ın da bu gece kokusu olabilir. Özellikle böyle siyah giydiğinde ya da biliyorsunuz oversize blazer ceketler falan Hailey çok giyiyor. O tarzları içinde bu parfümü kullanıyor olabilir. Ben açıkçası yakıştırdım. Hailey'nin gece kokusu olarak bu parfüm bence çok farklı ve Hailey ile özdeşleşen bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Geldik son ünlümüz Madison Beer. <clears throat> Bu güzel kızımız da yine kendisini de çok beğenirim. Makyaj tarzı da harika olan tarzı, duruşu, böyle o enerjisi bence çok güzel. Biz Madison'la çok böyle yakın arkadaş olabilirmişiz gibi hissettiriyor bana. Bu bebişimizin de en sevdiği parfümlerden bir tanesi Baccarat Rouge beş yüz kırk. Oldukça piyasayı sallayan, seveni olduğu kadar sevmeyen olan da bir parfüm. Hilal sen hangi noktadasın derseniz açıkçası ben koleksiyonuma Baccarat'ı eklemem. Çünkü bana herkese bu yorumu belki duymuşsunuzdur. Bir hastane, bir serum kokusunu falan hatırlatıyor. Ne yalan söyleyeyim. Fakat birinden bu parfümü aldığımda rahatsız da olmuyorum. Direkt bu Baccarat Rouge diye tanıyorum bu parfümü. Madison'a yakışıyor mudur? Şöyle bir düşünüyorum. Yani fena da değil. Hani bence biraz tarzıyla, günlük olarak spor tarzıyla uyuşabileceğini düşünüyorum bu parfümün. Daha sonra yine Madison Beer Marc Jacobs Daisy parfümü de kullandığı yönünde kaynaklarda bilgi var. Dediğim gibi genel beğeniye çok uygun olan bir parfüm. Bu parfüm de kendisine gayet yakışır. Bubble Bath by Maison Margiela. Böyle bir parfüm de kullanıyormuş. Bence kendisine direkt cuk oturan, cuk yakışan parfümün de bu olduğunu düşünüyorum. Hatta bence parfümün ismi de kendisinin ismine çok fazla benziyor. Namı değer bir köpük banyosu olarak geçiyormuş. Adıyla da çok uyumlu bir parfüm olduğunu söylüyorlar. Sanki böyle tropik bir adada balayına çıkmışsınız da bir yamaçta yeşilliklerin arasında böyle bungalovunuzda sonsuzluk havuzu tarzı bir küvette köpük banyosu yapıyormuşsunuz gibi parlak, temiz, dingin bir parfümmüş. Özellikle sabunsu, temiz ve soft parfümlerden hoşlananlar bunu çok beğenirlermiş. Bence bu parfümü ben günlük olarak yine listeme eklediğim bir parfüm bu benim. Günlük olarak kesinlikle çok seveceğim, hem kendimi hem de çevremi yormayacak, yaz aylarına çok yakıştırdığım bir parfüm olarak hissettim ve bunu da mesela listeme ekledim. Hangi markalarda bulabiliriz ya da bulabilir miyiz? Buralara yine yazmış olacağım. Diğer yandan da Juliette Has a Gun Nade parfümü da yine kendisi kullanıyormuş. Bu parfümün ben Beliga muadilini kullandım. Gayet severek kullanmıştım ama kalıcılığı çok düşük bir parfüm. Zaten bunu bir parfüm diyemezsiniz. Bu böyle e, çeşitli kimyasalların bir araya getirilerek bir parfüm. Yani aslında bir, bir parfüm diyemeyiz. Sıktığınız zaman tenden tene, kişiden kişiye göre, teninizin sıcaklığına göre değişen bir parfüm, bir koku. Ten kokusu dediğimiz yine parfümlerden bir tanesi. Beliga açıkçası gayet iyi yapmış bu parfümü. Orijinal dekantı ile hemen hemen aynı kokuyorlar. yüzde doksan beşlik bir benzerlikten bahsediyorum. Benim için çok böyle duru bir koku. Hiç yormayan bir koku. E, kalıcılığı dediğim gibi sadece çok düşük. Yani benim tenimde bir saat kadar böyle kalıcılığı oldu. Tekrardan alır mıyım almaz mıyım soru işaretlerim olan. E, onun yerine mesela bir önceki Replika'nın parfümünü alsam daha böyle en azından temiz, Daha duru kokarım gibi hissediyorum. Madison'ın tarzına göre de bence bu parfüm çok silik kalıyordur. Yine bence beyaz tenli sarışın kızlara çok daha uydurdum. Onların teninde bence daha kalıcı hale gelen bir koku olduğunu düşünüyorum bu parfümün. Madison'da bence bu koku yok gibi bir kokudur. Öyle hissettim. Bu serimizdeki ilk videonun ünlüleri ve kullandıkları parfümleri bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben özellikle nerelerde bulabilirsiniz, şu markada bu var, kodu bu şeklinde daha faydalı hale getirmeye çalıştım. Yoksa açıp internette baktığınızda çok daha rahat hani bu parfümleri bulursunuz, alırsınız bütçenize uygun olarak. Ama hani özellikle ekonominin kötü olduğu, bütçemizin biraz daha dar olduğu dönemlerde ama yine de güzel kokmak, farklı kokmak, bu isimleri seviyorsak belki onun gibi kokmak e, tutkumuzsa hani bu şekilde de faydalı olabileceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi kocaman öpüyorum.